Çim kırpıntıları e, da ilave ediyorum. Artı sebze, meyve ve mutfak atıklarını da katıyorum. Bu kompostumuzda da ciddi bir olgunlaşma e, var. Bunu da aslında yine iki bin yirmi beş yılının sonbaharında olgunlaşan bölümler ayırmak suretiyle bahçemde kullanmayı planlıyorum. Hemen bir diğer kompost aynı şekilde, o da yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde başladığım bir kompost. Burada da e, yeşil ve kurumuş otlar, yapraklar, sebze atıkları, bunlardan oluşturduğumuz e, hızlı kompostu on Haziran'da pastörizesini yapmış olduğumuz çim kırpıntılarıyla katmak suretiyle daha da geliştirmeye ve arttırmaya çalıştık. Burada hem hızlı hem de yavaş kompost var. Diğerlerinde de gerçi vardı. Burada daha fazla var. Bunu da e, sonbaharda kullanmayı e, planlıyorum. Ve dikkat ederseniz bayağı bir olgunlaşan bölüm var. Evet, alt taraflar neredeyse olgunlaşmış gibi. Evet. Toprak için gerçek bir hazine. Evet. Bol miktarda da hala canlı var. Solucanlar da var. Evet. Bir diğer kompost. dört nolu kompost. Bu da e, sebze, meyve, mutfak çim kırpıntıları e, da ilave ediyorum. Artı sebze, meyve ve mutfak atıklarını da katıyorum. Bu kompostumuzda da ciddi bir olgunlaşma e, var. Bunu da aslında yine iki bin yirmi beş yılının sonbaharında olgunlaşan bölümler ayırmak suretiyle bahçemde kullanmayı planlıyorum. Hemen bir diğer kompost aynı şekilde, o da yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde başladığım bir kompost. Burada da e, yeşil ve kurumuş otlar, yapraklar, sebze atıkları, bunlardan oluşturduğumuz e, hızlı kompostu on Haziran'da pastörizesini yapmış olduğumuz çim kırpıntılarıyla katmak suretiyle daha da geliştirmeye ve arttırmaya çalıştık. Burada hem hızlı hem de yavaş kompost var. Diğerlerinde de gerçi vardı. Burada daha fazla var. Bunu da e, sonbaharda kullanmayı e, planlıyorum. Ve dikkat ederseniz bayağı bir olgunlaşan bölüm var. Evet, alt taraflar neredeyse olgunlaşmış gibi. Evet. Toprak için gerçek bir hazine. Evet, bol miktarda da hala canlı var. Solucan.